Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Yine bir hafta sonu klasiği ekmek yapıyorum. Çekmek istedim yani, aslında tarif mevcut. Ama bu sefer ekmek jileti aldım kendime, özellikle o kesikler için. Bir de öyle denemek istiyorum. O yüzden yine bir video çekmek istedim. Böyle bu sefer birkaç tanesini de büyük yapmak istiyorum. Büyük ekmek yapmak istiyorum. O şekilde olsun dedim. Şimdi nasıl yapıyorduk? Şöyle açtım güzelce. Aldım. Sıkıştırdım. Aldım. Sıkıştırdım. Aldım. Ve kapatıyorum. Ekmek görüntüsünü vermeye çalışıyorduk biliyorsunuz. Şöyle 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 yuvarlıyorum. Şöyle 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 sıkışsın diye. Evet. Buydu. Evet, şimdi iki taneyi böyle büyük somun ekmek gibi yapmak istemiştim biliyorsunuz. Birini yaptım. Şimdi diğerini birlikte yapalım. Aşamaları aynı. Yine diğer küçükler gibi yapıyorum. Ama tabii büyük olduğu için biraz daha şeklini vermek sanırım zor olacak. Evet, şimdi şeklimizi verelim. Şuradan aldım yine diğerleri gibi şöyle sıkıştırarak gideceğim. Ve kapattım. İyice sıkıştırayım. Şöyle uçlardan ortaya doğru böyle bastırıyorsunuz hafifçe. Uçlardan ortaya doğru. Ki o ekmek görüntüsü oluşsun.
Evet. Gördüğünüz gibi ekmeğim hazır. Şimdi bunlar biraz dinlensinler. Üzerlerini böyle hafif nemli bezle hatta örterseniz daha iyi olur. Biraz dinlensinler 15-20 dakika sonra fırınımıza atalım. Şimdi ise ne yapacağım? Hemen ondan bahsedeyim. Şöyle bir parça hamur ayırmıştım. Şöyle dikdörtgen borcamım var, görüyorsunuz. Böyle biraz hamur ayırmıştım. Şimdi hemen onun üzerine pekmezli suyumu süreceğim. Yani açıkçası şunu yapmak istiyorum. Biraz böyle sebzeli bir ekmek yapmak istiyorum. Bakalım. Yani bunun bir ismi var <laughs> literatürde ama şu an tam diyemedim. Sebzeli bir ekmek deniyorum. Aslında kekik yok. Kekik çok yakışacaktır buna ama kekiğim kalmamış maalesef. Olsun, hiç sorun değil. Ne varsa elimizde. Şimdi biraz pekmezli su sürdüm. Şimdi tam olarak şu kameramı biraz düzelteyim. Görün istiyorum. Biraz geride kalmışız çünkü. Şöyle küçük çeri domateslerim vardı, minik. Böyle iki tane ondan yerleştireceğim. Böyle bayağı yerleştiriyorum. Yani tamamen doğaçlama yapıyorum. Tarifine bakmadım. Tamamen görsel olarak kendim fikir üretiyorum. Şöyle güzelce koydum domateslerimi. Sonra böyle bir iki tane zeytinim var. Onları koyayım. Zeytin çok hoş kokusu çok güzel oluyor. Çok hoş bir aroma bırakıyor. Şöyle zeytinlerimi daldırdım. Sonra tabii ki şu an en hoşuma giden dereotu. Dereotlarımı şöyle güzelce koymak istiyorum. Güzelce koydum. Fazla fazla koyayım. Böyle bol, böyle yeşil yeşil bir ekmek olsun istiyorum. Şöyle koydum ve maalesef kekik yok. Kekik olsa tabii ki çok daha güzel olacaktı. Tahmin edebiliyorsunuz. Kekik yok ama birazcık şöyle çörek otu da yakışacaktır. Şöyle biraz çörek otu serpiştiriyorum. Aroma versin, koku versin, güzel olsun diye. Şimdi bunu hemen birazdan fırınıma göndereceğim. Bu böyle dursun. Şimdi o öylece dursun dedik. Gelelim biz en önemli aşama kesiklerime. Şimdi kesik atacağım dedim size. Kesik için jilet aldım. Özellikle farkı var mı diye görmek istedim. Bu fırıncıların kullandığı jiletlerden. Aman kafam gitti iyice. <laughs> Heyecan yaptım. Önce kesik atacağız tabii ki. Şimdi kesiklerimi atarken şöyle hızlı bir şekilde, bu böyle bir bıçak, ucunda jilet var. Yani siz kendiniz bu eski jiletler var ya, tek başına jilet. Onunla da aynı işi görürsünüz ama o biraz tehlikeli. Bu haliyle çok güzel olmuş. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Şimdi böyle güzel bir kesik atacağım hızlıca. Haydi bismillah.
Böyle bir tık geçmek istiyorum. Bilmiyorum bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi ama böyle bir tık geçmek istiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle parabolik bir şekil olması gerekiyor. Böyle oval bir şekil olması gerekiyor. Tekrar. Evet. Şöyle. Ben bunların muazzam bir şekilde açılacağını düşünüyorum. Çünkü bunların kardeşleri, <laughs> yani bunların ufakları çok güzel açıldılar. Şimdi göstereceğim size. O yüzden biraz heyecanlıyım. Bilmiyorum ses tonundan da anlaşılıyor mu? Şimdi onları da göreceğiz birlikte. Şöyle biraz ıslatayım böyle pekmezli suyla. Böyle hızlı hızlı geçiyormuşum gibi görebilirsiniz. İlk kez izleyenler için diyorum. Yani ben bunların hepsini tüm detaylarıyla hamur yapımına kadar her aşamasını güzelce paylaştım diğer videolarımda. O yüzden biraz daha bunu böyle hızlandırılmış geçiyorum. Özellikle kesik üzerine çalıştım burada çünkü. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi iyice ısıtılmış 200 civarı fırınıma gönderiyorum. Fırınımı ıslatıyorum bu arada, unutmayın. Fırın nemli olsun birazcık. Bakalım, umarım güzel açılacaklar. Evet, şimdi öbür tepsimle geldim. Gerçekten harika oldular. Ama size ne demiştim? Hatırlarsınız ilk videomu çektiğimde demiştim ki bu ekmekler kesinlikle yalnız kalmak istiyorlar. Bir araya çok yakın olmasınlar ama ben biraz böyle panik oldum, heyecanlandım. Biraz böyle tıkış tıkış koydum. Sonra kaldıramıyorsunuz da yumuşak bir hamur olduğu için öyle kaldı. Ama gerçekten muazzam oldular diyebilirim. Şöyle göstereyim size de. Birlikte hemen taslama alayım, sunum taslama. Daha sıcaklar. Bakın şöyle netleyeyim biraz. Harika. Bunu yakalamak istiyordum. Şimdi birazdan göreceksiniz. Tekrar o sesi hissedeceğiz. Sesi duyacağız. O zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bu arada diğer posta hala fırında. Onların da neticelerine bakacağız birlikte. Kamera gitmiş tabii ki yine kendiliğinden. Şöyle bunlar dursun. Azıcık soğusun da ben bunu çıtırtatayım diyemedim. Ya da çok da beklemeye gerek yok. Çok da bekletmeyelim. Hangisinden başlasak? Şu çok hoşuma gitti aslında. Şundan da başlayabiliriz. Şundan da bilemedim. Bir düşüneyim, bir küçük düşüneyim. Neyse bundan başlayalım. Şimdi kusura bakmayın. Hava bugün burada çok kapalı. Hava burada kapalı olduğu için dolayısıyla belki biraz şey görünüyor olabilir. Bu arada çiçeğim de hep un içinde kalmış. <laughs> Onu da şimdi fark ettim. Şimdi evet, başlayalım. Sessizlik. Ben sadece sesi duyun istiyorum.
Görüyorsunuz. Gerçekten çok sıcaklar. Biraz soğuyunca ekmek kesinlikle soğuyunca kendine geliyor ama ben bayıldım. Tek kelimeyle bunlara bayıldım. Diğer postayı merak ediyorum. Umarım onun da kesikleri güzel olacaktır. Bekleyelim, diğerini bekleyelim bakalım. Evet, diğer ekmeklerim de çıktı fırından. Şu kesiklerini birlikte yaptıklarımız. Görüyorsunuz. Gerçekten normal <laughs> fırın somun ekmeğinden daha güzel, daha hoş oldular. Şöyle netleyeyim. Bakın. Birazdan test edeceğiz. Aynı şekilde. Çok güzel oldu. Bir de gördünüz az önce sebzeli ekmek yaptık. Onu da hemen göstermek istiyorum. Bu henüz çok sıcak. Şöyle alayım. Şöyle. Gerçekten bunun dokusu çok güzel oldu. Bakar mısınız? Harika. Birazdan dilimleyeceğim bunu. İçerisine de bakarız ama çok sıcak. Bu tarz böyle batan ekmekleri dilimlediğinizde sıcak sıcak içerisi yapış yapış olabiliyor. O yüzden biraz beklemek istiyorum bunu dilimlemek için. Bu biraz köşede beklesin. Şimdi öncelikle şu ekmeklerimi test edelim hemen. Şunu çok beğendim. Bundan başlamak istiyorum. Görüyorsunuz. Çatlaklarım harika oldu. Muhteşem. Süper oldu. Bunu parçalamak istemiyorum. <laughs> Diğerlerini parçaladım. Bunu parçalamak istemiyorum. Şunları zaten az önce gördüğünüz parçalamıştık. Birçoğunu tükettik zaten. Kahvaltı yaptık az önce. Bunu parçalamayacağız ama bunu birazdan parçalayalım. Şöyle güzel dilimleyeyim. Bir de içerisini görün istiyorum. Piştiğini görün istiyorum. Çünkü ben onu zaten küçücük hamur olarak koymuştum. Böyle mayalandı mayalandı bu hale geldi. Domatesler çok güzel erimiş. <laughs> Görüyorsunuz. Çok güzel oldu gerçekten. Evet, kesim işlemini de yaptım. Biraz daha bekleyebilirdi ama bir an önce videomu sonlandırmak istedim. Şöyle Görüyorsunuz yumuşacık. Altı da çok güzel pişti. Sebzeli kokusu muhteşem. Dediğim gibi keşke kekik de olsaydı. Hatta bütün kekik oluyor ya, dal kekik mi diyorlar. Ondan olsa mesela üzerine çok daha güzel olabilirdi. Bu haliyle bile çok güzel, kokusu muazzam. Böyle dilimleyip buzluğa atın, dondurucuya. İstediğiniz zaman çıkarıp ılıtın. Tavada, mikrodalga olmasına gerek yok. Tavada ılıtıp güzelce tüketebilirsiniz. Ekmeklerimi de öyle saklıyorum bu arada. Yapıyorum çünkü bunlar piyasadaki ekmekler gibi değil. Çabuk bayatlıyorlar. Dolayısıyla böyle ilk soğukluğu çıkar çıkmaz hemen poşetleyip dondurucuya atıyorum. Ve tüketmeden önce vaktiniz varsa çok öncesinde çıkarın. Kendi halinde çözünsün. Taptaze oluyor. Vaktiniz yoksa tavaya koyun, kısık ateşte, yakmadan kısık ateşte güzelce ısınsın. Hafif böyle ıslatın. Daha çabuk ısınır. Yumuşacık, pamuk gibi ilk günkü tazeliğinde kalıyor. Bunu garanti veriyorum kesinlikle size. Şimdi evet, gördüğünüz gibi bu da gerçekten çok güzel oldu. Gözlerimi alamıyorum. Gerçekten harika oldu. Çatlaklarım çok güzel oldu. Beni en mutlu eden şey bu açıkçası. Dediğim gibi tekrar edeyim. Yani videomun böyle size direkt ekmeği yapıyor modunda olmasını istemiyorum. Çünkü daha önceden ekmek hamurunu nasıl yaptığımı, detaylı halini, ekmeklerimi nasıl yaptığımı çekmiştim. Özellikle ekmek jileti aldım diye özellikle kesik amaçlı biraz bu videoyu çekmek istedim. Bir de kesiklerim çok güzel olunca da paylaşmadan duramadım açıkçası. O sebeple çektim. Yani eski videolarıma mutlaka göz atın ekmek yapacaksanız. Bütün detayları böyle anlatımlı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum orada da. Bir diğer söylemek istediğim şey, beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, bana destek olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Bunu emek için, emeğim için istiyorum açıkçası. Instagram adresim aynı zamanda, onu da söylemek istiyorum. @mutfagin_matematigi sayfasından da hayat telaşeme şahitlik etmek isterseniz mutlu edersiniz beni. Orada da yine eğlenceli tariflerime, videolarıma ulaşabilirsiniz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tekrar tekrar söylemek istiyorum. Bence ekmek yapmak gerçekten ayrıcalıktır. Bana göre çok manevi bir yeri var. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En önemlisi sağlıkla kalın.